Şimdi tepkimelerdeki e, potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiğini yorumlayabilmemiz arkadaşlar bizim için çok önemli. Çünkü sorularda mesela böyle grafiği veriyor, tamam mı? Diyor ki <coughs> grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur, söylenebilir falan gibi ifadeler kullanıyorlar. Bizim bir kere ilk etapta bu tür grafiklere baktığımızda grafiğin endo mu, egzo mu olduğunu mutlaka ve mutlaka anlayabilmemiz gerekiyor. Ve bakın inanılmaz kolay. Bak şimdi bir beyaz sayfa açıyorum. Hem şuradan endoyu hem de buradan egzoyu anlatayım. Hem de ne yapalım biliyor musunuz? Olayı tamamen tekrar edelim. Şimdi endotermik grafiklerde arkadaşlar biz ısıyı nereye yazıyorduk? Girenlere yazıyorduk değil mi? Şu şekilde girenlere yazıyorduk. Ve şöyle söyledik hatırlıyorsanız, burası çok önemli. Her zaman için ısının olduğu taraf bir enerji çalacağı için ve enerjinin korunumundan dolayı ısı ne taraftaysa minimum enerji o taraftadır. Yani ısının olduğu taraf olduğu için mesela burada ne söylüyoruz? Potansiyel enerji giren değil mi? Potansiyel enerji üründen ne olacaktı arkadaşlar? Küçük olacaktı. Ve burada arkadaşlar endotermik tepkimelerde delta H'ımız ne olacaktı? Her zaman için pozitif olmak zorundaydı. Ve ne söyledik? Düşük sıcaklıkta enerjisi küçük olan ne oluyordu arkadaşlar? Daha kararlı oluyordu. O yüzden düşük sıcaklıkta da girenlerin daha kararlı olduğunu söyledik. Şimdi bakınız bunun hemen grafiğini çiziyorum. Biz ne söyledik? Girenlerin enerjisi ürünlerden küçük olacak dedik. O zaman bakınız şu burası tepkime koordinatı, burası potansiyel enerji, burası da tepkime koordinatı. Şuradaki arkadaşlar y eksenine ilk değen her zaman için girendir. Tamam. E burada da girenler üründen küçük olacağına göre bakınız burası giren, burası ne oldu arkadaşlarım? Ürün oldu. O yüzden bak ürününki gireninkinden ne oldu? Ürünlerin potansiyel enerjisi girenlerin potansiyel enerjisinden yüksek oldu. O yüzden mesela buraya x artı y diyebilirim giren olduğu için. Buraya da z diyebilirim. Şu aradaki yer benim neyim olacak arkadaşlar? Tepkimemin delta H'ı olacak değil mi? Ürünler eksi girenler dediği için. Peki egzotermik tepkime için konuşuyorum. X artı Y eşittir Z artı ısı ve burada ısı ne tarafta arkadaşlar? Bu tarafta. Isının olduğu tarafa ne dedik biz? Minimum enerji tarafı dedik. O yüzden burada da arkadaşlar potansiyel enerji ürünler, Potansiyel enerji girenlerden ne olacaktır? Daha küçük olacaktır. Ve yine düşük sıcaklıkta kim daha kararlı bu kez de? Özür dilerim. Ürünler, çünkü enerjisi düşük olan değil mi? Minimum enerji, maksimum kararlılık demiştik. Ürünler daha kararlı olacak ve buradaki entalpi değerim egzotermikte ne çıkıyordu? Negatif çıkıyordu. Hemen arkadaşlar bunu potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiğine çevirirsem, bakınız bu kez de ürünler küçük olacak, girenler büyük olacak. Bakın ne yapıyorum? İlk değen kimdi? Girendi. O zaman şöyle aşağı indiriyorum. Burası ne oldu arkadaşlar? Ürün oldu. Yani buraya x artı y diyorum. Buraya da ne diyorum? Z diyorum. Şu aradaki fark benim neyim arkadaşlar? Aynen öyle. Tepkimemin neyi? Delta H'ı. Şimdi ben sizden ne istiyorum? Şöyle bir grafik gördüğünde lütfen hemen kendi kendine şunu düşün. Ürün girenden büyük. Bizim ana formülümüz neydi? Delta H ürün eksi delta H giren değil miydi? Ürün girenden büyükse o zaman buradaki delta H'ım pozitif çıkar. O zaman bu endotermik bir grafiğe aittir diyebilmeliyiz. Anlatabiliyor muyum? Diğeri de tam tersi. Hemen gelin kitabımızı yorumlayalım. Evet arkadaşlar, endotermik tepkimeler bakar mısınız? Ürün girenden ne olacaktır? Daha büyük olacaktır. Şunu şöyle kitabımıza yazalım mı? Delta H eşittir delta H ürün eksi delta H ya da potansiyel enerji olarak da düşünebilirsiniz burada. Potansiyel enerji ürün büyük potansiyel enerji giren olduğu için arkadaşlar burada delta H'ım ne olacak? Çünkü ürün eksi giren diyorduk hatırlıyorsanız. Dolayısıyla delta H'ım ne olacak? Pozitif çıkacak. O zaman bu bir endotermik tepkimeye aittir. Mesela başladıktan sonra kendiliğinden devam edemez gibi gibi ısı alarak gerçekleşir. Düşük sıcaklıkta kim daha kararlıdır mesela? Girenler daha kararlıdır gibi öncüleri yapabilmemiz için önce bizim grafiğimizi tanıyor olmamız gerekiyor. Egzotermik tepkimelerde de ne dedik arkadaşlar? Isının olduğu taraf minimum enerjidir. Dolayısıyla burada da potansiyel enerji ürün küçük olacak, potansiyel enerji girenden. Ve benim delta H formülüm neydi? Delta H ürün eksi delta H girendi. E burada ürün girenden daha küçük ise o zaman buradaki delta H'ım da her zaman için evet negatif çıkmaya mahkumdur. Ve burada tepkime başladıktan sonra kendiliğinden devam Edebilir. Dışarıya ısı vererek gerçekleşir ve zamanla toplam e, entalpi ne olacaktır? Azalacaktır. Çünkü sürekli ısı verecek ve düşük sıcaklıkta kim daha kararlı olacaktır? Enerjisi küçük olan ürünler ne olacaktır? Daha kararlı olacaktır. Evet, burada bir aman dikkatimiz var. Diyor ki eğer bir yalıtkan kapta sistemle çevre arasında ısı alışverişinin olmadığı kaplardır. Yalıtkan mesela termoslar gibi arkadaşlar. Eğer yalıtkan kapta bir tepkime gerçekleşiyorsa ve tepkime endotermikse o zaman şey ne yapacaktır? Soğuyacaktır. Çünkü gerçekleşmek için ısı alacak. E, ısıyı nereden alacak? Sistemden alacak değil mi? İçeriden alacak. Ha, eğer egzotermik bir tepkime varsa o zaman da ortam ne olacaktır arkadaşlar? Isınacaktır diyebiliriz. Tamam. Evet, şuradaki hemen grafikleri yorumlayalım. Bence çok önemli buradaki grafikleri yorumlayabilmek. Şimdi öncelikle şöyle söyleyeyim. Arkadaşlarım, tepkime endotermik mi, egzotermik mi? Hemen bakıyorum. Harikasınız. Hemen bakıyorum. Delta H eşittir Delta H Ü eksi Delta H G idi benim formülüm. Ve burada dikkat ederseniz ürünler değil mi? Girenlerden daha küçük. Dolayısıyla benim delta H'ım evet negatif. O zaman benim tepkimem egzotermik bir tepkime. Peki giren ve ürünlerin potansiyel enerjisi diyor. Arkadaşlar potansiyel enerji giren, hemen nereye bakıyorum? İlk değen kimdi? Girendi değil mi? Dolayısıyla burası dokuz yüz altmış beş oldu. Ee, potansiyel enerji ürünüme bakıyorum. Ürünüm de arkadaşlar yetmiş beş oldu. Şimdi Bolu için konuşuyorum. Tepkime entalpisi delta H eşittir delta H Ü eksi delta H G olur ise tepkimemin delta H'ı yetmiş beş eksi dokuz yüz altmış beşten sekiz yüz. Tamam. Delta H'ım da arkadaşlar eksi sekiz yüz doksan çıktı. Tepkimenin türünü belirtiniz diyor. Tepkimenin türü tabii ki egzotermik bir tepkime ve şu tepkimenin entalpisi Denizli. Arkadaşlar Denizli'ye bir bakabilir misiniz? C O iki H iki O, C H dört iki O iki. Şuraya bakar mısınız? Girenlerle ürünler yer değiştirmiş. Görebildiniz mi? Girenler ile ürünler yer değiştirmiş. Normalde tepkime C H dört artı iki O iki eşittir C O iki artı suydu. Burada tam tersini söylemiş. Bunu Hess yasasında daha iyi göreceğiz. Burada arkadaşlar entalpimizin sadece işareti değişiyor. Dolayısıyla aynen öyle eksi sekiz yüz doksan iken artı sekiz yüz doksan kilojül oluyor.
Evet. Bir tepkime vermiş. Bakınız N O işte falan falan. Tepkime endo mu egzo mu? Şu bilgileri de tekrar ederek gidelim. Tepkime egzo nereden anladık? Bir kere işareti negatif değil mi? Peki. Bu tepkimeye göre N O gazının yeterli miktarda oksijenle tepkimeye girmesi sonucu on bir virgül sıfır dört kilojül ısı açığa çıkıyormuş. Arkadaşlar şimdi daha önce de söylemiştim. Beni tekrar burayı bir dinleyin. Ben de bir tekrar edeyim. Şimdi bu eksi elli yedi var ya. Bu eksi elli yedinin patronları şunlar. Buradaki bir, buradaki bir bölü iki ve buradaki bir. Şimdi bu tepkime ne anlama geliyor biliyor musunuz? bir mol N O yandığında eksi elli yedi kilojül ısı açığa çıkar. Şu anlama da geliyor. Bu yanma tepkimesinde eğer ben yarım mol oksijen kullanırsam eksi elli yedi kilojül ısı açığa çıkar. Bu şu anlama da geliyor. Bu tepkimede bir mol N O iki oluşurken eksi elli, yani elli yedi kilojül ısı açığa çıkıyor diyebilirim. Tepkimedeki patronlara göre yorum yapabilirim. Peki bir şey söyleyeceğim. Burada on bir virgül sıfır dört kilojül ısı açığa çıkmış. O zaman maddelerin patronları değişmiş. Yani moller değişmiş. Ve bana kaç gram N O gazının harcandığını sorduğu için arkadaşlar ben N O ile başlıyorum. O zaman orantıma diyorum ki bakınız bir mol N O yandığında ne kadar ısı açığa çıkıyordu? elli yedi kilojül ısı açığa çıkıyordu. Acaba on bir nokta dört kilojül ısının çıktığı tepkimede kaç mol N O yakılmıştır? Anlatabildim mi? Bu durumda teşekkür ederim. Burası ne oldu arkadaşlar? sıfır iki mol, mol N O oldu. Şimdi bana kaç gram N O harcanmıştır diyor. Ne yapacağım? N eşittir M bölü M A yapacağım ve sıfır iki eşittir M bölü şuraya otuz dersem otuzla ikiyi çarparsam altmış eder ama sıfır ikiyi çarparsam M'in buradan kaç gram çıkacaktır? altı gram çıkacaktır. Evet, örnek on iki ile devam edelim. Önce bana şunu söyleyebilir misiniz? Tepkime endo mu, egzo mu? Tepkime egzo. Zaten şuradan da hani değil mi yanma tepkimesi ki biz ne söylemiştik? Azotun yanması hariç değil mi? Tüm yanma tepkimelerini egzotermik demiştik. Ama bunu heyecandan eğer göremeyen arkadaşlarım olursa tabii ki neye bakacağız? Ürünün enerjisi girenin enerjisinden küçük olduğu için evet tepkimemiz ne olacak arkadaşlar? Egzotermik olacak. Şimdi hemen birinciyle başlıyorum. C O'nun molar yanma ısısı eksi iki yüz seksen diyor. Şimdi molar yanma ısısı demek ne demek? C O'nun bir molünün yanması sırasındaki Değil mi? Aynen, çıkan enerji ya da artık ısı değişimi ne derseniz. Bakın o zaman molar yanma ısısı ne demek? Bir molünün yanması sırasındaki ısı değişimi demek aslında, bunu söylemeye çalışıyor. Peki bu tepkimenin patronu kim? iki, değil mi? O zaman arkadaşlar iki mol C O yanarken, ama tabii bu tepkimenin entalpisini de bulalım değil mi? Şöyle bir bulalım. Delta H eşittir. Ürün eksi giren demiştik. Ürünümüz arkadaşlarım yüz kırk, girenimiz yedi yüz. Kaç çıkıyor buradan entalpimiz? beş yüz eksi beş yüz altmış. O zaman iki mol C O yanarken eksi yani beş yüz altmış kilojül ısı açığa çıkıyor ise molar yanma ısısı dediği için bir mol C O yanarken iki yüz kırk kilojül ısı açığa çıkar. Ama yanma, özür dilerim iki yüz seksen, ama yanma ısısı nedir dediği için arkadaşlar tabii ki burada ne diyeceğim? Eksi iki yüz seksen. Ama ne kadar ısı açığa çıkar deseydi, konuşmuştuk daha önceki dersimizde. Hani bankaya eksi yirmi lira borcum var. Çok saçma bir cümleydi. Isı açığa çıkıyor diyorsam oradaki eksiği belirtmeye gerek yoktu. Dolayısıyla birinci öncülüm doğru. Peki geldim ikiye. Karbondioksitin molar oluşum entalpisinin işte beş, eksi beş yüz altmış olduğunu söylüyor. Şimdi geçtiğimiz ders işlemiştik. Bir entalpinin sıfatının molar oluşum entalpisi olabilmesi için iki tane soruya doğru cevap vermesi gerekiyordu. Bu sorulardan arkadaşlar birincisi neydi? Bir mol oluşmak soruyordum. Bir mol oluştun mu? Bileşiğe soruyordum. Çünkü bir mol mu oluştun? İkinci sorum neydi arkadaşlar? Sadece ne demiştik? Heh, harikasınız. Sadece elementlerinden mi oluştun? Bir de bu iki soruya doğru cevabı vermesi gerekiyordu. Dolayısıyla zaten birinci soruda tökezledi. Çünkü dikkat ederseniz bu tepkime bu arada şu değil mi? Tepkime iki C O artı O iki, iki C O iki. Birinci sorudan zaten hayır cevabını aldık. Hatta ikinci sorudan da hayır cevabını aldık. Çünkü C O bir bileşiktir. O yüzden sadece elementlerinden oluşmaz. Yani ikinci öncülün elle tutulur tarafı yok arkadaşlar. Üçüncü öncüle geldim.
sekiz gram oksijen harcandığında yüz kırk kilojül mu ısı açığa çıkar diyor. Hemen isterseniz ona bakalım. Arkadaşlar tepkimenin patronuna bakıyorum. Tepkimenin patronu bir. Şimdi bir mol oksijen kaç gram? otuz iki. on altı ile ikiyi çarpacağız ya. O yüzden şöyle söyleyebilir miyim? otuz iki gram oksijen harcandığında ne kadar ısı açığa çıkıyordu? Değil mi? Dolayısıyla beş yüz altmış kilojül ısı açığa çıkıyorsa, bakın buradaki tepkimenin entalpisi bu ve patronları bu. Ama burada acaba sekiz gram oksijen harcarsam dörtte biri yüz kırk ediyor herhalde, değil mi? Ve eksi koymama gerek yok çünkü yüz kırk, yüz kırk kilo, yüz kırk, kırk, yüz kırk kilojül ısı açığa çıkar diyebilirim. Dolayısıyla burada cevabım bir ve üç oldu. Evet, on üçte devam ediyoruz. Şimdi burada sekiz yüz elli kilojül var değil mi? Şimdi bu tepkimenin arkadaşlar öncelikle hemen delta H'ını belirtecek olursam, hayır aman ha, ürünlerde aha, egzotermik. Dolayısıyla buraya ne yazacağız? Eksi sekiz yüz elli kilojül yazacağız. Bu benim tepkimemin entalpisi. Ve burada bakınız nelerim oturuyor benim? Tepkimenin patronları oturuyor. Burada iki var, burada bir, burada bir ve burada iki şeklinde. Yani bu eksi sekiz yüz elli değeri sadece bunlar için çünkü geçerli değerler. Oradaki katsayılar değiştiğinde entalpi direkt olarak ne oluyordu arkadaşlarım? Etkileniyordu. Şimdi bakın diyor ki otuz iki gram X iki O üç katısının yeteri miktardaki alüminyum ile tepkimesinden yüz yetmiş kilojül ısı açığa çıkıyor diyor. Arkadaşlar yani ben X iki O üçten e, yoluma başlayayım. Çünkü bilgi e, onun üzerinden gelmiş. Şimdi X iki O üç üzerinden gidelim mi? Tamam mı? Şimdi o zaman X iki O üçün patronu kaç? Yani buradaki sekiz yüz elliye göre, evet bence de bakınız X iki O üçün nerede? <laughs> X iki O üçün patronu bir. Madem sekiz yüz elliye göre gideceğim. O zaman ben şöyle söyleyebilir miyim? bir mol X iki O üç yandığında, yani daha doğrusu tepkimeye girdiğinde ne kadar ısı açığa çıkıyor? sekiz yüz elli kilojül ısı açığa çıkıyor. Peki arkadaşlar yüz yetmiş kilojül ısı açığa çıkan bir tepkimede acaba kaç mol X iki O üç sıfır iki tepkimeye girmiştir? Dolayısıyla buradan arkadaşlar sıfır virgül iki mol X iki O üç girmiş. Bilen bilir. Atom kütlesi bulma problemlerinde hep size ne söylüyorum? Maddenin bir molüne bir şekilde ulaşın. Çünkü atom kütlesi demek bir molünün ağırlığı demek. O zaman arkadaşlarım sıfır virgül iki mol kaç gram?
otuz iki.
otuz iki gram. O zaman bir molüm arkadaşlar beş ile çarparsam yüz altmış gram oldu.
yüz altmış.
Bu benim bir molüm. Peki ben şu an ne buldum? X iki O üç için değil mi? iki çarpı X artı üç çarpı değil mi? on altının değil mi? Atom ağırlığını buldum ya. Toplamının yüz altmış olduğunu buldum. Buradan X'im elli altı çıktı.
elli altı. elli altı.
Demirmiş arkadaşlar demek ki. Dolayısıyla atom kütlem elli altı oldu.
Vay be.